Ey Nebi, tülü ettin ufuklardan 15'inde ay gibi. Semalardan sürüp gelen tutunacak dal gibi. Sen bir sultan, ben de geda, kapında ömür boyu. Alil gönlüm sana muhtaç, nazar eyle ey Nebi. Aşkın alev suretinde yoluma ışık saçar. Karanlıktan aydınlığa ulaştıran nur gibi bir kıtmirim dergahında sabırla seni bekler. Gül yüzünü esirgeme, medet eyle ey Nebi. Düşe kalka yürüyorum, kalmadı hiç dermanım. Ahu efkan arasında inleyen bir ney gibi. İki büklüm vaziyette aşkınla yanıyorum. Lütuf eyle kereminle, tut elimden ey Nebi. Hicranına dayanamaz pare pare yüreğim. Sineleri dağlayan ateşten bir kor gibi. Şerbetimsin dudağımda, sana öyle muhtacım. Cudun ile esirgeme bir katrecik ey Nebi. Sen rehberi külsün bana, tercümanı Kur'ansın. Her bir sözün derde deva, sadra şifa bal gibi. Sonsuzluk kuşağında tükenmeyen ummansın. O mübarek ellerinden nasip eyle ey Nebi.
Sana hayret amiz halde gıpta eder melekler. İnsanlığın iftiharı Muhammed'sin ey Nebi. Pervaz eder ikliminde rengarenk kelebekler. Ahd-ı peyman ile teslim ruhum sana ey Nebi. Senin ile nurlanır, sertac olur sözcükler. Her şeyinle kudvesin, nasıl anlatsam seni? O mübarek ismini zikretmekle gönüller hüşyar olur ebed abad. İki cihan ey Nebi. Bir sermayem candır benim, iste hemen vereyim. Meftundur sana ruhum elest bezminden beri. Aldığım her nefesçe salat selam ederim. Tek umudum şefaatin, esirgeme ey Nebi. Billur olur süzülür yadın ruha rahmettir. Cümle alem onun için halk edildi ey Nebi. Ne altınla, ne yakutla, ne zümrütle ölçülür. Es-salatu vesselamu aleyke ya ennebi. Aline ve ashabına iki cihan serveri. Aline ve ashabına iki cihan serveri.